Siyasi iktidarın ve A K P hükümetinin Aleviler üzerinde yürüttüğü asimilasyon politikası hız kesmeden devam ediyor. Cumhuriyet'in birinci yüzyılında eşit yurttaşlık yurttaş olarak görülmeye Aleviler ikinci yüzyılda tamamen kök, kökenlerinden koparılarak inançları yok edilmeye edilmek isteniyor. Alevi top, toplumu temsilcileri mutlak edilmelidir. Aleviler bir Alevi çalıştayı yapmaktadır. Bu konu ile ibadetimiz olan cem ve ibadethanemiz olarak cemevlerimiz bir sorun olarak gösterilmektedir. Sorundan yana değil, çözümden yana de, de, dedi. Alevi torbaya sığmaz dedik. Bunlar söyledik. Gün geçmeden Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevleri Başkanlığı'nı Alevi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı bünyesine kurdular. A K P'nin bu yasa tasarısı ve Cumhur, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, kararnamesi Alevi inancını ve kimliğini zihnen, zinhar inkar etmek ve tanımamakla birlikte üstüne üstlük niyeti göre, zihniyete göre bir Alevi tanımı yapmaktadır. Bu yasa ile Alevi Sünni geleneği altında kültürel bir öge olarak gösterilmek inancımızı ve kimliğimizi hakaret etmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları Alevi halk, halkının talepleri onlarca yıldır ortada dururken bu yasa, yasa ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile A K P hükümeti çözüme beton, demir görmektedir. Yıllardır dile getirdiğimiz burada bir kez daha haykırıyoruz. Siyasi iktidar artık bu gör, görmezi anlamak ve uygulamak zorundadır. Aleviler vardır, Aleviler buradadır ve Aleviler hak, Alevilik haktır. Ve bir kez daha an, an, anam, anamızdan pirlerimiz, dedelerimiz yolumuzun sıdkı, sadakatle bağlı çekilen ocak onca ceza, cefa ve çile rağmen yolundan dönmeye dönmeye bile, bile, bileceğiz. Talibiyle halkın, halkın meclisine önüne haykırdık. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Eşit yurttaşlık haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Biz Aleviler kadim bu yana yana yetmiş iki millete bir nazarda bakan, ele el ele el hakka düsturu ile bu inancımızı bizden önce ulularımız, pirlerimiz emanet etmiş ve inancımızı biz de sonraki sonraki teslim etmek etmenin sorumluluğu ve birinci bilincindeyiz.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Devraldığımız bu tarihsel bilinci ve sorumluluğu sekiz Kasım iki bin yirmi iki meclis önünde bu yasa tasarısına ne kadar neden kabul etmediğimizi son derece barışçıl bir gösteri ve basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaşmıştık. Gün geç, günü geç gecesi Aleviler gözdağı verir verircesine verirce çalıştılar. Biz Aleviler Kerbela'da Şah Hüseyin, Anadolu'da Hünkar Hacı Bektaş Veli, Banaz'da Pir Sultan, Nurhak'ta Şah Kalender Çelebi gibi nice nice inançlarımızdan ge- geçerli ne kadar yolumuzu döner, döneriz. Şah Hüseyin'in kanıyla çizdiği sınırı sahip çıkmak zamanıdır. Kerbela'da bizleri miras kalan Hüseyin duruşu bizim omurgamızdır. Biz Alevi cemevlerimizde cem ibadetimizi ile birbirimizi niyaz olur, görülürüz. Biz yıllar yılların birikimi inancı, geleceğimiz bu şekilde yaşamış, yaşamış ve yaşatmaktadır. İnancımızda el ele el hakka desturu ile rıza temelinde hak ile hak olmak gerçekleri bu mana bağı ile her varlık birbirine niyazdır. Kimsenin inancını ve ibadetini hangisi tarif etmeyecek etmeyeceğimizi gibi kimse de bizim inancımızı kimsenin Alevi Meclisi basın açıklaması, torba yasa gibi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri de, değil. İnancımız ve ibadetimiz hangisi hangi ta- tarif etmeyeceği gibi kimse de bizim inancımızı ve inancımızı ve hanemizi tarif edemez. Ocaklarımız, dergahlarımız, inancımız, inancımıza dokunmayın. Binlerce yıldır vazgeçilmez bir gerçeği Alevi olan Alevi Bektaşi inancını, temel değerlerini bugüne kadar yok saydınız. Tarih inanç kökenleri olan ocak ve dedelerimizi dönük baskılarınızla farklı, farkındayız. Alevi Bektaşi dergahlarını birçoğunu el koydunuz ya da kontrol altına tutarak tutarak işlevini işlevsiz hale getirdiniz. Aynı zamanda dedelerimizin zat, zaptı, zatı pak altına alıp alarak ocaklarımızı yok etmek istiyorsunuz. İktidar Sünni Hanifi inancına ve biz Aleviler eklemek amacıyla bizlere tarif etmez, etmezi ve tanımala, tanımamızı kabul etmiyoruz ve tekrar ifade ediyoruz. Cem ibadetimizdir, cemevleri ibadethanemizdir.
Bir kez daha yine yeniden belirtmek istiyoruz ki bizler Anadolu'da çok kültürlü ve çok inançlı çeşitliliği teşkil etmekteyiz. Laik ve demokratik bir ülke birlikte yaşamak sevdamızla asla vazgeçmeyeceğimiz demokratik mücadelemiz yasal ve hukuksal zeminde artmakta ve savunmaktayız. Savunarak devam etmektedir. Alevilik vardır, Alevilik haktır. Alevi Bektaşi Federasyonları, Alevi Dernekleri Federasyonları, Alevi Vakıflar Federasyonları, Alevi Alevi, Alevi Birlikleri Federasyonları, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri, Demokratik Alevi Dernekleri.
Sağ ol başkanım. Dillerine sağlık.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ey Yezid.